Herkese selam arkadaşlar. Bugün size yeni bir oyundan bahsedeceğim. Yeni oyunumuzun adı Granny, Korkunç Büyükanne. Bu oyun tahminlerime göre eski bir oyun. Şunu da atlamak istemiyorum. Bu bir gören oyunu. Ve bu oyunu bir geliştirici bizim için yapmış. İsmi Yaseen Haled sanırım, tam düzgün okuyamıyorum ama böyle bir şey olduğunu hatırlıyorum. Arkadaşlar, oyunumuzun konusu oldukça basit. Oyunumuzda bir kadın var, büyükanne. Oyunun hikayesine göre bu kadın normalde mutlu, iyi bir kadın. Bir de torunu var, adı Lily. Büyükanne Margaret, torunu Lily ile güzel bir hayat sürmektedir. Torun Lily ile beraber mutlu vakit geçirirler. Lily onun için her şeydir. Ancak bir gün işler değişir. Bir gece saatidir. Fırtına çıkmıştır. Şimşekler evi aydınlatır. Ve o gece korkunç bir yangın çıkar. Büyükanne Margaret zar zor da olsa yangından kurtulur. Ancak yüzü ve elleri yanmıştır. Ama büyükanne Margaret'ın bir sorunu vardır. Lily'ye ne oldu? Maalesef ki torunu Lily bu yangında hayatını kaybetti. Büyükanne Margaret sinir krizi geçirdi. Üzüntüden ağladı ve bir daha hiçbir zaman gülmedi. Büyükanne Margaret artık akli dengelerini kaybetmişti. Ne yaptığını bilmiyordu. Orijinal hikayede bahsedildiği gibi her canavarın canavarlaşmadan önce mutlu bir hayatı vardı. O günden sonra büyükanne Margaret bir daha asla gülmedi ve evinden hiç çıkmadı. Halktan söylentilere göre o eve giren kişiler bir daha asla geri dönmedi. Hikayenin genel özeti budur. Orijinal hikayeyi birazdan dinleyeceksiniz. Ama gelin sizlere biraz da oyundan bahsedeyim. Oyunda evin bir odasından başlıyorsunuz. Büyükanne delirdiği için her yerde sizi arıyor. Yaklaşık beş gününüz var. Bu beş gün içerisinde kaçmaya çalışacaksınız. Ancak kaçmadan önce bazı yapmanız gereken şeyler var. Bunlar çok önemli. Şunu bilmelisiniz ki büyükanne her yerde sizi arıyor. Gerekli saklanma noktaları var. Örneğin yatak altı, koltuğun alt kısımları ve bazı dolaplar. Buralara saklanarak büyükannenin sizden uzaklaşmasını bekleyin. O başka odalara gittiğinde saklanmayı bırakabilirsiniz. Ancak epeyce uzaklaşmasını bekleyin. Bu sizin için önemli. Büyükanne anladığımız kadarıyla kör. Neden? Çünkü büyükanne bazen bizimle aynı odalara girebiliyor ve bizi fark etmeden buradan gidebiliyor. Veya bilmiyorum, belki kör versiyonunda böyle yapmışlardır. Zaten bir uyarlama kendisi, erişilebilir değil. Yani kastettiğim şu: menüler erişilebilir olarak yapılmamış. Oyunun kendisi uyarlanmış. Her neyse, oyunda çeşitli ipuçları var. Çekmeceleri, masaları kurcalayın. Oradan bazı şeyler çıkacak. Bir not olabilir, bir parça olabilir, her şey olabilir. Belki de bir anahtar. Anahtarlar bazı odalar kilitli olduğu için onu açmak için kullanıyoruz. Ve oyunda bazı silahlarımız var. Ancak bunları da birleştirmeniz gerekiyor. Mesela bir yay. Yay anladığım kadarıyla parçalar halinde değil. Bir ok bulursanız bir yerlerden kullanabilirsiniz. Ancak bir av tüfeği var. Büyükanne hikayeye göre av tüfeklerinden çok korkarmış ve onu parçalara ayırmış. Onların parçalarını bulup birleştirmeniz gerekiyor. Tabii bütün bunları yaparken büyükanneden saklanmalısınız. Notları okuyarak çeşitli yerlere ulaşabilirsiniz. Onlar sizin için dediğim gibi ipuçları. Bu arada Şanslısınız. Oyunun Türkçe dil desteği var. Her neyse arkadaşlar, bu evden kesinlikle kaçmalısınız. Evin garajında bir araba var. Ancak bu araba aynı av tüfeği gibi parçaları eksik. Bunları bulmanız gerekiyor. Örneğin akü. Tüm ipuçları toplandıktan sonra ve arabayı tamir ettikten sonra buradan kaçabilirsiniz. Ancak zor bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Hala eksikleri var ve geliştirici bu konuda bizi dikkate alıyor. Siz de bir şeyler yazabilirsiniz. Oyunun atmosferi ise çok korkunç. Bir gün siz de bu oyunu oynarsam çok çığlık atacağım. O yüzden şaşırmayın. Öyleyse biraz kısa yollara bakalım. Aslında kısa yollar yazıyor ama ben de belirtmek istiyorum. Siz detaylı daha sonra okursunuz. R harfi notları okumanızı sağlar. Ayrıca elinizde av tüfeği şarjörü varsa R harfiyle doldurursunuz. Sanırım ok ve yay içinde geçerli. Hareket etmek için tuşlar W ileri, S geri, D sağ, A sol. V harfi ise büyükannenin nerede olduğunu gösterir. Buraya sürekli basın, ihtiyacınız olacak. Bir bakmışsınız yanı başınızda olabilir. B harfi ise bulunduğunuz mekanı okur. J harfi ise iki parçayı birleştirmenizi sağlar. F birden F dörde kadar müzik kontrolleri yapılır. Kısma veya açma. Bunu kendiniz keşfedersiniz. Ayrıca F beş oyunu kaydeder. G harfine bastığınızda dediğim gibi silah moduna geçersiniz. Anlattığımı bilmiyorum. Silah moduna geçtiğinizde sağ sol oklar, yukarı aşağı oklar nişan almanızı sağlar. Bir radar sesi duyulur ve radar sesi sabit olunca artık hedefte demektir. Ancak av tüfeği ve yay sadece onu biraz kısıtlar. Örneğin kırk saniye. Öldürmez yani. Bir de su şişesi vardır. Onu da kullanabilirsiniz. Su şişesi hakkında çok bir bilgim yok. Mutfakta veya başka bir yerde olabilir. Suyu doldurmak için bir çamaşır makinesine ihtiyacınız var sanırım. Veya ben öyle hatırlıyorum. Emin değilim. Enter tuşu ile kapıları ve dolapları açabilirsiniz. Yine aynı şekilde kapatabilirsiniz. Sayfa aşağı, sayfa yukarı, merdivende inip çıkmanızı sağlar. Aslında oyunun oldukça kısa yol tuşu çok. Çoğunu kendiniz keşfedeceksiniz çünkü ben çoğunu hatırlamıyorum. Bir gün bu oyunu sizinle beraber oynamak istiyorum. Tabi becerebilirsem. Büyük anneden de çok korkuyorum. Ayrıca ortam seslerinden de. Şimdi dilerseniz İngilizce hikayeyi dinleyelim.
Every monster was once someone innocent, until the world took everything from them. Once, she was just an ordinary woman. Her name was Margaret Ann Granger, a quiet, soft-spoken lady who lived on the outskirts of town in a creaky old house that had been passed down through generations.
She loved baking, playing piano, and above all else, her granddaughter, Lily. Lily was everything to her. They would laugh, tell stories, play hide and seek. That house was never scary then. It was warm, full of light. Until the fire. It started one stormy night. Lightning, they said. A freak accident. The fire department arrived too late. The house was engulfed. Margaret escaped, barely. Her arms burned, her face scarred. But Lily never made it out. The grief broke something inside her. She stopped speaking, stopped leaving. The townsfolk said she went mad with guilt. She began wandering the house at night, muttering to herself, calling Lily's name. Then something darker happened. People started going missing. Teenagers dared each other to sneak into the burned house. They never came out. Locals claimed they heard banging, screaming, dragging sounds, but the police never found anything. Some say Margaret made a deal. Others believe she opened something she shouldn't have, tried to bring Lily back. But what came back wasn't Lily, and what was left of Margaret wasn't human. She became Granny, a twisted thing, half dead, half possessed, roaming the halls of that decaying house, driven by grief and something worse, a hunger, a voice that whispers to her in the dark. Play with them, keep them here forever. Now, anyone who steps inside that house becomes part of the game. She hears every creak, smells your fear, and if she catches you, you'll join Lily in the shadows.
Hikayeyi dinlediniz. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Sizlere oyunun bağlantısını atacağım. Bu şekilde indirebilirsiniz. Ayrıca bu geliştiriciye özel olarak teşekkür etmek istiyorum. Güzel bir oyun tasarlamış ve uyarlamış. Evet, kör milleti olarak böyle oyunlara açız. Açız demiyorum ha, açız aç. Kanala abone olmayı, like atmayı, etkileşim için yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.